Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Prison Architect oynuyoruz. En son kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Bir hala sayımız savaşı. Şuraya hemen bir kapa. Şunu bir dismilat et. Sonra buraya bir duvar ör. <coughs> Sat sonra bunları. Sat. Tamam, hemen şu duvarı yap. Tamam. Bu kadar. Bu kadar abi. Bu kadar basit. Basit. Arkadaşlar geçen bölüm ben o kadar şey aldım. Pompacı. Pompacı deyince garip oluyor. Kullanmamış. İki tane almışım şimdi. İki tanenin bir tane buraya, bir tane de şuraya koyuyorsun. Bitti gitti. Sonra şuraya bir tane daha koysam mı? Koymayayım, gerek yok. Bir tane işçi alıp öyle koyayım. Ben koymayayım vazgeçtim. Bak hemen görüyor musun tüfekçileri bak. Şimdi tüfekçiler özel eğitimli. Maşallah. Neden demişsin maşallah. Pü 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 pü. Hemen şöyle finansı araş, bunu araştır, bunu araştır, şunu araştır, şunu araştır, bunu da araştırırsın sonra. Ve yeter, yeter, yeter. Bir tane daha alacağım sırada. Ha, ofis yapmamış mıyım? Yaptım diye aklımda kalmış. İki tane ofis, iki tane ofis abi. Abi. İstiyorsa da almayacağım, sadece yapıyorum. Gelecek için. Gelecek kaygısı böyle büyük bir şeydi. Evet. Vallah. Ne diyorum ya? Şu an inşallah çarpılmam bir gün böyle. Konuşa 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 çarpılacağım. Ay, götüm acıyor. Bilmiyorum, ağrı girdi. Şimdi arkadaşlar. Nerede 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 nerede? Bu değil, bu değil. Ben şeyi unuttum. Dur bir dakika. Lojistik, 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 lojistik. Niye açık değil? Niye açık değil? Ha, tam şimdi geldi. Tamam, ben sadece bu mu var? Kafeterya. Yok bu desen. Kalite 6 6 6 aga. Ben kaliteli yer yaparım diyorsam kaliteli yaparım. Yanlış mıyım? Yanlış değil. Yanlış. Ne? Yanlış. Ne? Yanlış. Ne? Hayır. Ne? Ya. Abi ben korkmaya bak. Ne? Ya. Abi ben korkuyorum. Ya. Ya ben bu tamam. Bu ne? Yok bu şey bir tanesi eksik. Bu ne? Bu ne? Bu da tamam. Oy bak para. Para. Paramızda, şöhretimizde. Pahalı olsa da bu. Hadi bir tane yap. Bu ne istiyor ki?
Ne istiyorsun aga? Classroom istiyormuş. Bak paşamı görüyor musun? Classroom istiyor. Madem classroom istiyorsun, ben de senden classroom istiyorum. He, aynı şey, aynı şey. Ya olsa da benim niye bu? Nerede şu? Aa, iki kişi varmış. İlginç. Alkol mü bırakıyor? Ha yok. Acil durum ilk yardım falan öğretiyor herhalde. Ben de anlamıyorum ki bazen. Ben böyle ne anlatayım ne ben de anlamıyorum be abi. Kenar var. Lan yok ama mesela kenar yapmayacağım. Şu an değil. Şu an classroom. Aklımı çelme. Hemen nerede? Dur hemen hemen abi. Nerede bir şey ha iş. Bir shutdown yap bakalım. Takı ara ara her yere ara. Her cartı curt ara. Her cartı curt abi. Aranmadık cart curt bırakma. Tamam mı? Aranmadık cart curt. Aranmadık cart curt bırakırsan kötü olur. Fena olur. Abi ne yapacaksın? Fena olur diyorsun da. Sen bana ne yapacaksın Keloğlan? Senle ben ham yapar yerim Keloğlan. Lan bura niye iptal olmuş? Bunu biriktirelim. Konkret. Konkret alerjim var. Da. Tamam. Güzel. Güzel. Çok güzel. 10 numara. 5 yıldız. 10 numara. 5 yıldız. 10 numara. 5 yıldız. 10 numara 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 5 yıldız. İyi şunlar da kopyalarsa ya. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Sonra bak benim bu zeka, bu üşendiğimden dolayı biraz çok para harcıyorum. Olsun, bu smile soruyor. Kaç? 2 dolar lan. 2 dolar da harcayayım yani fazladan. Umurumda. Ya 2 dolar ne oğlum? Tırt la bu. Oğlum 2 dolara bir şey mi kalmış lan? Hamburger 2 dolar lan zaten. Hamburger 2 dolardan pahalı. Bu nasıl 2 dolar? Allah ilginç. Abi ne olur? Abi zombiler zombi. O dövüyor. Sen hayırdır lan? Ya dövün lan şunu. Ya çok zor olmamalı. Lan siz buraya niye yerleştirsiniz? Aptal embesil özürlüler. Aptal embesil özürlüler. Ya.
Ya stop stop bak stop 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 stop. Ah, tamam şimdi çıkabilir misin? Boşaltın şuraları ya. Stop ya. Allah Allah. Anca boşalıyor mallar. Ah, Köfte Pro diye arkadaşlar biri benimle arkadaş olmak istiyor. Videodan sonra ilgileneceğim. Sonra şu videodan sonra ilgileneceğim. Mesela şu medium'u, şu videomu kaldırabilirim. Gerek yok. Şura öyle dursun ama. Ben bura benim gırtlaktaki sinirsel bir aslında ben yanlış hesaplamışım. Ara boş. Evet, ama tam ikili ara bilerek. Ben de ki bu Albert Einstein zekası nereye kadar sürecek diye bazen insan merak ediyor. Ama cevabını biliyorum. Yok ki. Aga be, aga me, kusama, waha, ugame, uga. Aga, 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 ukame, aga, a. Acıyorum sana. Şöyle, şöyle. Abi ne diyor? Ne sen ne lakalucacı? Geçen lakalucuya gitmiş lakaluca. Dedi bana lakaluca sen. Ben dedim lakaluca. O dedi lakaluca. Ben dedim lakaluca. O dedi lakaluca. Ben dedim lakaluca. O dedi lakaluca. Sonra artık elektrik çokça. Elektrik. Şöyle biraz hemen şunları biraz destekleyelim. Elektrik çökmesin. Çünkü yoksa bu işte Jaws Biden her olacağım. Hem de şöyle çok olacağım. Jaws Biden Jaws. Jaws Biden Jaws. Hemen ötüyor bizim için. Nasıl da ötüyor? Şimdi bu da aha bak lan. Buradan geçerken ötüyor. Yasaklı malsa. Oha. Ah yani. Tünel arayın. Süper Max hala yerleştirdiyseniz sizin ben gelmişim. Hala bir gank yok. Şükür yarabbim. Şükür. Tam Süper Max'ta duruyor güzel. Şimdi arkadaşlar ufak bir mantıksal, mentiksel, zartuksal, zurttursal şeyler yapacağım. Ama şu inşaat bir bitsin. Hele bir bitsin. Ya. <coughs> Yapacağım. Mesela bu eyvah bir derste tamamlanıyor. Her gün de takır takır eğitim oluyor bak. Eğer taser kullanmayı öğrenirlerse benim için çok iyi olacak. Çünkü yarım saat uğraşıyoruz görüyorsunuz.
Tabii yemekhane yetmeyecek. Ben yeni, yeni zekam erdi. Ondan bir tane daha kantin yapmalıyım. Kantin böyle yapsam tam uyuyor ama classroom var. Classroom. Çözüm. Çözüm. Çözüm yok ya. Yani çok çözümsüz olmaktan nefret ettiğimi söylemiş miydim? Aslında etmiyorum. Şu an tamamen yerlerimden attım yani. Ne, hani ne alaka benim çözümsüz nefret etme yani. Hani sebep sonuç yok yani. Ala neyse, ben niye kendimle çelişiyorum ki? Ne kadar orangutan olabilirim ya. Şey biri benim ne kadar orangutan olduğumu söylese de dursam. Ama hiç söyleyen yok ki. Neden? Çünkü yalnız. Aga be, aga be, aga mehkura. Benim neden yalnız olduğumu anlıyorsunuzdur. Psikolojim çünkü çok iyi dostum. Ben onu. Çünkü psikolojim çok iyi dostum. Değil mi? <coughs> Şu ufak bir öksürük. Şapka. Hemen bir araştır, araştır, araştır. Hemen ne varsa çökülsünler. Her şeyi araştır. Bak, telefon bulunuyor. Matlup şu çilimi sopayı ben hala anlamadım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan bu ne? Bu ne? Abi, harbi ne? Lan o asit adamdan asit çıkıyor. Neler çıkıyor adamlardan. Adam gözümün önünde kaçtı lan. Tek bir tane olan delikten kaçtı. Tünel var. Tünel. Evet. Tünel. Tünelin sonu acı bitti. Aga be. Tünel, tünel araştır. Tünel, tünel. Hızlı, hızlı. Ya iki tane kaçış verdik bu hapishaneden şimdiye kadar. Çok yakıştıramadım olaylar. Yani bu da mı doldu? Senin bağlayacağın yere 3 litrelik Pepsi şişesi montelensin. Senin bağlayacağın yere 3 litrelik Pepsi şişesi montelensin. Bir an sessizlik oldu, korkmayın. Yaşıyorum evvelallah. Ama psikolojim 10 numara. Hadi lütfen bak bir tane. Aha. Tamam, çok güzel.
Çok güzel. Oğlum bu niye böyle aç? Oğlum bu niye? Ha tamam şimdi güzel. Sonra az önce ufak bir buga girdi herhalde. Böyle boynu bükük şarkılar diye kaldı. Boynu bükük şarkılar pes etmem gerekiyor. Dans etmem gerekiyor oğlum, dans etmem. Hemen gel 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 falan değil. Bu değil, bu değil, bu hiç değil, bu desen değil, bu desen, bu yanlış yerdeyim. Bu bak. Şimdi 4 tane bundan 18. Şimdi benim bir yer kaç alıyordu? 26, 18. 18, 26 çıkar 2. 2 olsa 6, 8. Tamam. Bak şimdi benim bu ultra zeka mega ürünümü size tanıtmayacağım. Çünkü neden? Kaplumbağa dedim. İşte arada geliyor, onu durduramıyorum ya maalesef. İstemeden de olsa geliyor. Şöyle maksimum. 8 tane ondan alacağım. 8 deme bakayım. 2, evet 8. İnce. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 4 tane vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Niye bu kadar mutsuzlar? 4 tane var. 4, 4, 4, 4. 4, 4. Bunlar ama çok istiyor değil mi? Şimdi ben bilirim. Lojistiğe göre. Lojistik. Yani yetiyor vallahi. Ha yetiyor hadi. Kaç 4 tane var? 22. 22, 22, 22, 22, 22, 22. Şöyle. İyi para kazanacağım. Oğlum niye zarardayım? Biraz çok kişi kaçırdım o sırada. Ona üzülüyorum ya. Ama artık kaçmayacağım. Neden? Kaplumbağa deden. Neden? Kaplumbağa deden. Evet ben neyse bak arada psikolojim böyle sıyrılıyor. Düzeliyor. Gidiyor geliyor. Şöyle. Psikolojim bir geliyor bir gidiyor. Bir geliyor bir gidiyor. <coughs> Bunu istesem de yapamıyorum. Şivem kayıyor geliyor. Kayıyor geliyor. Kayıyor geliyor. Kayıyor geliyor. Şuna bak, şu 15, şu 2, şu 5, 5, 5 bin iyiymiş. 5 bin iyi para. İyi para. Nereden baksan 3000'i vardır. 3000 TL'si vardır. Nereden baksan iyi para.
İstanbul Keloğlanıyım ben. İstanbul'un Keloğlanıyım ben. İstanbul'un Keloğlanıyım ben. Keloğlan benim süt annem. Keloğlan benim süt annem. 4 maalesef. Jeneratörlerde bir iş yaptığı yok. 6'ya çıkar ya. Bahçıvanlığı mis gibi buduyor temizle ha. Şöyle çalış ya çalış. Çalışacaksın. Ya işte biraz ne oldu, geldiler mi? Gelmişler. Ben de diyorum niye koyamıyorum. Tam zamanlı zaman ucu ucuna. O işte. Ya bak doğru. Doğru yap. Doğru algılanmış. Tamam sonra şuraya böyle. Ha, böyle daha mantıklı. City Note böyle. Sel böyle. Bu böyle. Laundry mandry yapayım. Lan 5 kişi ne ya? Abi ne oluyor? 5 kişi kim öldü? Kim? Nerede? Ne zaman? Hangi yıl? Hangi ay? Niye 50 bine düştü lan ya? Yani geldiğin gibi yoldan da aşağı düşüyor. İyi. Şimdiye kadar olsa da 2 tane 2 security, 3 punishment, 1 healthy. O kadar yetiyor ya. Ya da yetmiyor, ben vazgeçtim. Çok bizde yaralanma oluyor ya. Yaralanmaları ayarlaması çok zor. Ondan bir tane daha medical yapacağım. Hem de medical yapacağım. Medical. Medical is a hospitalization. Happiness. Şimdi arkadaşlar hemen bir shutdown yapın. Tamam. O sistem shutdown şimdi. Şimdi sen buraya bir patrol oluştur. Bak buralarda bir güvenlik, bir tane pompikli. Önce bak bir tane fazladan aldım. Bu buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Bu buraya. Bu da buraya. Böyle. Sonra biraz benim biraz 10 18 iyi. Yeter. Yeter. 18 iyi. İyi 18. Çok iyi. Tamam. Ha. Boş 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 işler. Ya ne gerek var holding sana ya? Yoksa bak her şeyimiz tamam. Şurada şu biraz fazla olmuş. Şu dursun. Hoş durmuyor. Ondan durmasın. Dursun. Dursun. Hangi dursun? Senin kel olan olan dursun. Ne diyorsun abi? Sen bana kel olan mı diyorsun? Sen ya alttan alttan bana hiç gönderme yapıyorsun bak. Kel olan, mel olan diye. Benim sinirlerimi hoplatma. Ben seni hoplatırım. Hop hop diye. Ya arkadaşlar ben kendi kendime ne yaşıyorum? Allah rızası için ya, psikolojim kalmadı, psikoloji bak. Psikoloji kalmadı ya. Ben ondan korkuyorum artık. Psikoloji ne o? Psikoloji ne?
Şunları bir ara aç. Sen şunları bir aç. Oo. Aa. Aa, bu para. Para, para, para. Para istiyorum. Para. Bir tane şundan. Bak, halledeceğiz. Herkese eğitim vereceğiz. Herkese. Herkes, herkes. Baba bir tane de alkol grubu. Teacher mı? Ha, ben anladım. Bende ol, rahatla kal. Bendesin, rahatlasın. Çözüm basit. Eymendesin, rahatlasın. Eymendesin, rahatlasın. Eymendesin, rahatlasın. Diye bir mantık kur. Eymendesin, rahatlasın. Eymendesin, rahatlasın. Bu niye? Bu ne? Ha? Bu ne? Bu yapılıyor mu? Bu ne? Ya kaç saat istiyor oğlum böyle? Böyle niyet, hijyen yapılır. Freedom. Çok bunlar freedomcu ya. Hadi uykunuzdan bir saat kısayım. Şöyle free time. Lok lok blok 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 blok. Ben de çok bunlar şey yapmasın ya şöyle şunu bak, şunu work yap. Work work work. Şunu free time. Bak günde 1, 2, 3 saat çekiyorsunuz ya. 3 saat ya. 3 saat ya bunlar freedommuş ya. Bunlar free duam. Lan hala ne hala ne. Artık kaç tane koymamı istiyor bu ya? Herhalde ard arda şöyle koysam anca ya. Anca yani. Anca değil mi? Bakayım. Program hala eski haline çevir eski E T T T yani E T T T E T T E T T T T T Ye ye ye. Free time. Free time. Free time değil. Bu lock. Bir tane lock. Şimdi hala free time, free time, free time. Free time. Günde 3 saat yine İstanbul. Uykundan bir saat ver agat et. Saat 11'de yatıyorsunuz, 5'te uyanıyorsunuz. Saat kaç? 12, 6 saat. 7 saatte 6. 6 saat. Yeter de artar. Yani istiyorsan uyuyabilirsiniz ha free time'da. Siz çok istiyorsanız yaptım. Siz istemeseniz benim. Bana ne? Bana ne abi? Bana ne? Çok sık sık shutdown yapıyorum. Sonra herhalde benim programlarda şu cancel. Terapi yapıyor biriyle.
Şu bitmiş. Yok, bitmemiş. Hala var. Bir tane hemen nerede bir tane psikolog. Şunu bir demolish. Şunu bir demolish edebilir miyiz? Lütfen hızlıca. Hızlıca oda hala oda sayılıyor. O zaman güzel. Tahminen çitlerden dolayı. Tahminen. Bak 1, 2, 3. Duvar. Dedim. Bunlar çok medium medium falan. Rahatla kalın, bende kalın. Şimdi hemen bir laundry yapacağım size. Laundry. Hemen şuraya kaç? 7 çarpı 7 bir tane laundry. Yeter. Daha artar lan size. Kel oğlanlar. Ben bir garip. <coughs> Söylemeyeceğiz. Evren bana söyleme dedi. Ben bir garip. Anası. Ben 1, 2, 3 tane cepte. 3 cepte. Şu cebe at şu 3 tane odayı. Tamam, 3 tane odayı cepte. Şapel sonra bir de 4, 5 tane dedi. Ben bal kalsın. Az önce dediğim 4 tane mi cepte demiştim. Ya sabır ya bana. Kendime ya sabır çekiyorum artık ya. Standart kapı yeter abi. Nerede? Sen bana mesela şuraya da bir dur, bir dur. Bir şunu şuraya bir koysam hani aman bu lan room nerede oğlum, ben room nerede laundry? Ya yine bir kişi kaçtı. Nereden kaçtı ya? Ha. Lan daha ne kadar free time vermemi istiyor? Hiç kilitlemeyelim adamları. Hapishanede hissetmesinler daha iyi. Ne oldu? Tünel bulundu mu? Ya bunlar hep nereden kaçıyor ya? Oğlum şunu niye almıyorsunuz lan şu iki kişi? Solitary mi full lan? Ya oğlum. La oğlum. Allah rızası için. Nerede lan hiç? Hiçbir şeyimiz yok. Gel ya al şunu al al. Al escort yapın şuna, niye bırakıyorsun? Aynen şunları bir tutukla, yoksa siz bunları götürmüyorlar. İnat mı ettiniz lan bunlara? Ya inat mı ettiniz? Niye tövbe mi? Ne yaptınız la bunlara? Niye götürmüyorsunuz? Lan oğlum bunlar nereden kaçıyor ikidir? Bunlar bir delik bulmuş kaçıyor. Ya güzel araştırın şu tünelleri. Hayır nereden kaçtığını da anlamıyorum ya. Her yer çitle kapalı da.
Ben mal bir keloğlanım. Eşeğim var sırtımda. Bu kadar malı yürünmedi daha. Aa. Ya bir şey. Ne oldu ne sıkıntı yok. Alta. Hadi gel artık. Alta al. 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 Al. Al. Aha tamam. Tamam. Bıktım yani çünkü sizden. Bıktım. Nokta. Ay hapşunum geldi. Neden geldi? Kaplumbağa dedem. Yoksa ben bu hastalığımı yenmemi istiyorsanız kanala bana abone olun. Hiç kimse çünkü abone olmadığından dolayı psikoloji bozuyor. Hiç kimse psikoloji bozulunca da bozulmuş olduğu için bozulmuşların hapishanesine gidiyorum. Yani abone olun. Çözüm bu kadar basit. Bak buraya da bir tane, bak buraya çok bak buraya da bir tane daha bak tam şuraya da tam bir tane daha sığıyor, 10 numara oluyor. Hala götürmediler. Lan adamlar açlıktan öldü, öldü, öldü artık. Ya bir şey yapın Allah rızası için. Adamları siz niye böyle bıraktınız lan? Ya eskort yapın la şunlara bir şey. Bir şey düşünüyorum. İnşallah öyle değildir. Bildin adamlar ölüme terk ettikleri hadi senin bay bay dedi. Lan oğlum niye bıraktınız şu adamı? Bildin adamları ölüme terk etti bizim aptallar. Ya vallahi ölüme terk etti. Acaba ben buraya bir şey mi verdim? Ne oluyor? Niye bunları burada bıraktılar lan? Ya oğlum adamlar önünüzde ölüyor ölüyor. Acıyın la şuna. Lan oğlum idam ha? Sonunda bayıldı diye götürdüler. Bayılmasa daha da götürmüyorlar ha.
Yani bayılmasa hiç götürmeyecekler. Yani orada böyle mala bakar gibi öldürdük adamları ya. Start Prison 25-26 olmalıydı. 2. Oğlum daha çok niye şey kaçtı? Ben onu anlamıyorum. Intake 2 1. Bitti aga. Bu kadar yok ama. Şimdi hemen şunu da yapalım. Yoksa bu seri yapmak size doğru muydu? Bence değildi. Yani çünkü belli bir süreden sonra bu seri akşamsa da hızlı bitebilir. Sırada arkadaşlar bu videoyu biraz niyeyse kısa tutmak istiyor canım. Ondan dolayı şu mail room'u da yaptıktan sonra bitireceğim. Ha, şuraya da sırada şu sudan mudan nerede su su mu su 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 o su o su işte o kutsal su o su. O sırada arkadaşlar bugün benden bu kadar. Videoyu erken bitirme kararı aldım. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı bilmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Ben oğlum kamera niye çek? Bye bye.